İnsanın bir şeylerden kurtulabilmesi için 21 güne ihtiyaç var diyorlar. Yani eskiyi bırakmak, yeni bir şeylere başlamak, yeniden ayağa kalkmak, yeniden gülümsemek, yeniden yediğinin tadına varmak, yeniden konuşulanları duymak, aynada kendinle barışık olmak istiyorsan gereken süre 21 gün. Yapıştın diyor arkadaşlarım o herife. Elinde durmadan telefon, çevrim içi çevrim dışı onunla uğraşıyorsun. Artık şu adamı hayatın dışına at, hayatın içine gir diyorlar. Oysa bilmiyorlar senin ne güzel adam olduğunu, ellerinin nasıl güzel olduğunu, nasıl güzel sarıldığını, heyecanlanınca sesinin inceldiğini, uyurken çıkardığın mırıltıları, son içtiğin sigaranın izmaritini sakladığımı bilmiyorlar. Sevgili sevgilim, eşyalarımı almaya geleceğim diye mesaj atmışsın. Hepsini topladım. Yanına da kendimi koydum. Bekliyoruz. Tam 21 gündür bizi almaya gelmeni bekliyoruz.